Kamp, mangal, çatı, inşaat hepsinin karışımını içeren bir set yaptık. Tam yedi makine, dört batarya, iki şarj aleti.
Milleti kandırıyorlar.
yedi makine, dört batarya, iki şarj aleti, onlarca uç seti, kargo, K D V dahil sadece dokuz bin beş yüz T L. Şimdi şu makasımızı sizler için deniyorum. Şurada kırmızı tuşuma bir kere bastım, tetiğe iki defa bastığımda aktif ediyorum. Bu şekilde makasımızın ağzına girecek bütün dallarınızı rahatlıkla budayabilirsiniz. Çünkü ben çok rahat buduyorum şu şekilde. Bunu aynı zamanda su tesisatçı abilerim de kullanabilir. Yani plastik borularınızı da bununla kesebilirsiniz. Üçüncü ürünüm olan dal budama testeremi sizlere tanıtıyorum. on beş santim bir pala uzunluğuna sahip yağlı. Yani üst taraftan bas, basarak yağlama işlemlerinizi rahatlıkla yapabilirsiniz. Sizin için bir beş on keseceğim arkadaşlar şöyle. Bak kağıt gibi. Bir de son olarak şu dekopajımı yine sizler için denemek istiyorum. Normalde dekopaj, dekopajla beş on çok mümkün olmayan bir ürün ama maksimum, maksimum şekilde zorlayalım. Şu kütüğü tutabilir miyiz abi? Biraz da slalom yapalım. Yani zor bir kesim deniyorum. Şuraya bak. Kağıt gibi kes. Dediğim gibi tam yedi makina, dört akü, iki adet şarj aleti, onlarca uç seti, valiz gibi kutusuyla sadece dokuz bin beş yüz T L. Alan müşterilerimize hayırlı olsun. Görüşmek üzere.